Benim için 15-16 kişi geldi. Genelde öğlen saatlerinde geliyorlar. Kendisi zaten ailesini kaybetmiş, evini kaybetmiş, sevdiği hayvanı kaybetmiş mesela. Buraya hem depremden etkilenen vatandaşlarımıza, onların yakınlarına gerekli tıbbi desteği sağlayabilmek için hem de burada aslında çalışan, sağlık çalışan arkadaşlarımız ve doktorlarımızdan da ne yazık ki hem kayıplar oldu, hem hayatta kalıyor olsalar bile depremden çok ciddi bir şekilde hem fiziksel hem de ruhsal olarak etkilendiler. Onlara da destek olmak için, dayanışmayı biraz daha arttırabilmek için ve onların dinlenmesine birazcık olanak sağlamak için görevi onlardan devralmak için geldik. Travma sonrası stres bozukluğu vakalarını görüyorum. Panik bozukluğu, yaygın anksiyete bozukluğu gibi kaygı bozukluğu, yani kaygı hastalığı, bunları görüyorum. Yas tabii ki çok büyük ölçüde görüyorum. Sağlık çalışanları çok fedakar bir şekilde dinlenmeye zaman bile ayırmadan aslında çalışmak için emek harcıyorlar. Ancak bu noktada kendileri de tükenme yolunda ne yazık ki böyle bir riskle karşı karşıyalar. Ben burada elimden geldiğince sağlık çalışanı arkadaşlarımızla da görüşmeler yapıyorum. Onlarla da dayanışmayı desteklemek için, onlara da psikososyal, gerekirse de psikiyatrik destek vermek için buradayız. Bunu da çok önemsiyorum. Hepimiz buradaki çalışan tüm İstanbul Tıp Fakültesi'ndeki çalışan arkadaşlarımız hepimiz gönüllüyüz. Gönüllü olarak geldik.
Merhabalar. İstanbul'dan, İstanbul Tıp Fakültesinden buraya ekip olarak geldik. Depremin olduğu ilk saatlerden itibaren zaten gönüllüler listesine ismimizi yazdırdık. Buradaki felakete biraz da faydamız dokunsun diye, elimizden geleni yapalım diye böyle bir sürece giriştik. Yaklaşık bir ay sonra YÖK görevlendirmesiyle biz buraya geldik. Yaklaşık 4 gündür de buradayız. Bir 10 gün daha burada kalacağız. Burada daha çok acil plastik cerrahi polikliniği, ortopedi polikliniği ile birlikte koordineli çalışıyoruz. Ayaktan gelen hastaları tedavi ediyoruz. Greftleme dediğimiz deri yaması, fasyotomi açılan hastaları kapatmalarını yapıyoruz. Acil el yaralanmaları, acil yüz yaralanmalarına da ameliyathanemizde müdahale ediyoruz. İnsanlar beklediğimden çok daha pozitifler burada. Yakınlarını kaybedenler, kendilerinde kayıplar olanlar, işte kolunu bacağını vesaire kaybetse de o insanların çok pozitif olduğunu gördüm. Beni en şaşırtan şey şimdilik bu açıkçası.
Tamam, yanında zaten hasta da var şu an, biraz kalabalık.
Ben öncelikle hastalara yardımcı olmanın yanı sıra meslektaşlarımız kendilerini yalnız hissetmesinler, yalnız olmadıklarını bilsinler. Tüm Türkiye'deki hekimler olarak onların yanındayız. Bunu fark etsinler istedik. Depremden sonra hep aklımızdaydı ama peyderpey ekip olarak gelindi. Organize olunması gerekiyordu. Gönüllü olmuştuk. Bizim görevlendirmemiz 4 gün kadar önce çıktı. O yüzden yeni gelebildik. Her şeyin daha gerçek olduğunu hissettik. Biz İstanbul'da da aynı acıları hissettiğimizi düşünüyorduk. Ama burada olmak, depremi yaşamış insanların gözünün içine bakmak her şeyi daha gerçekçi hale getirdi. Bu bizim tahayyül edemediğimiz bir acı gerçekten. O yüzden geldiğimiz için çok memnunuz şu an buraya. Onlarla yan yana olmak İstanbul'da olup azabını hissetmekten çok daha iyi hissettiriyor bize. Umarım onlara da daha iyi hissettiriyordur burada olmamız. O yüzden buradayız. Hepimiz gönüllü olarak geldik. Bize zorunlu bir görevlendirme çıkmadı. Buna ihtiyaç da olmadı çünkü burada hekimler her zaman boşlukları doldurmaya hazır. Bizler de gönüllü olarak YÖK aracılığıyla geldik buraya.